Maç mükemmeldi. kırk sayıyla yendik onları.
Ay yapma! Çizim yapıyorum, görmüyor musun? Berbat ettin.
Sadece dokundum. Bunun için kocanı azarlayamazsın.
Başka ne bekliyordun?
Öyle mi? Ne çiziyordun da bu kadar sinirlendin? Göster bakayım. Bu ne böyle?
Bu sensin, bu da ben.
Öyle şeyler asla olmaz. Kız ders çalışıyor, erkek mutfakta iş yapıyor, öyle mi?
Ne olmuş yani?
Öyle bir şey asla olmaz. Erkek ders çalışır, kız mutfakta iş yapar. Doğrusu bu.
Bu çizimi ben yaptım. Yani canım ne isterse onu çizerim.
Çizim yapmana izin vermeyeceğim. Hepsini berbat ederim.
Dene de göreyim.
Yırtacağım onları.
Ne?
Ne oluyor? Hep kavga ediyorsunuz.
Ben kavga etmiyorum. O sürekli canımı sıkıyor.
Ben mi? Senin yaptığın...
Kes artık Jagdish. Size iyi bir haber vereyim mi?
Evet, ne olmuş?
Pratap, Abhishek Bachchan'ın onun köyünü ziyaret ettiğini söylüyor.
Abhishek Bachchan mı? Oyuncu olan mı? Şaka. Abhishek Bachchan neden oraya gitsin ki?
Seni sersem. Yakında yeni bir filmi çıkacak. Neydi onun adı? Drona.
Evet. Televizyonda çıkan mı yani?
Aynen öyle. Köylülere filmini izlemelerini söylemeye gelmiş. Pratap dedi ki ünlü oyuncular filmlerini tanıtmak için tura çıkıp bir sürü yere giderlermiş.
Öyle mi?
Abhishek Bachchan. Nasıl biriymiş? Pratap onunla tanışmış mı? Herkes konuşmuş mu?
Sadece uzaktan görmüş, onunla konuşmamış. Ama bu akşam Jetstar'a geleceğini duydum. Onu görebiliriz.
Jetsar'a mı?
Evet, filminin başarılı olması için Kali Mabedi'nde dua edecekmiş.
O zaman ben de gideceğim.
Ben de Abhishek Bachchan'la tanışmak istiyorum.
Ben de çok isterdim. Ama nasıl gideceğiz? Babaanneme ne söyleyeceğiz?
Babaanneme asla yalan söylememeliyiz. Bu çok yanlış.
Tanışmak istemiyor musun?
İstiyorum.
O zaman sus, düşünüyorum.
Bir fikrim var. Öyle iyi bir fikir ki babaannem bizi durduramayacak.
Ne duruyoruz? Hadi gidelim.
Hayır hayır, hiçbir yere gidemezsiniz. Burada ne arıyorsun sen? Düğüne birkaç gün kaldı. Daha evi temizleyip süsleyeceğiz, daha alışveriş yapacağız. Ne zaman yapılacak bunlar? Gelin eve geldikten sonra mı? Herkesi buraya çağır. Görev dağılımı yapacağım.
Babaanne, mabette toplantı yapılacak da biz de katılabilir miyiz?
Hayır, hava karardıktan sonra izin vermem. Babanın dönmesini bekle. Onunla çıkabilirsin.
Ama babaanne, babam dönene kadar dualar bitmiş olur. Mabet çok yakında. Sadece on dakika uzaklıkta.
Daha önce hiç duayla ilgilenmezdin. Ne oldu?
Senin için gideceğim babaanne. Basant amcamın düğününde müzik ve dans olmayacak mı? Düğünde neler yapılıyor ona bakacağım.
Evet babaanne, ben bunları yazarım. Sughna ablam da müzik çalar. Sen de istediğin zaman söyleyebilirsin. Lütfen gidelim. Hemen geri döneriz. Fazla uzun kalmayacağız.
Peki gidebilirsiniz ama geç kalmayacaksınız, tamam mı? Neden kafa sallıyorsun ha? Sen de mi gideceksin? Sumitra'ya mutfakta kim yardım edecek, ha? Hayır hayır, sen burada kal.
Anne, mutfağı ben hallederim. Anandi de Jagdish ve Sughna ile gitsin. Hem değişiklik olur.
Evet babaanne, sen her zaman kızların da törenlere katılması gerektiğini söylersin. Anandi'yi de götürmek istiyorum. O da bir şeyler öğrenir.
Şuna da bak, canım torunum benim, ne kadar da hassas oldun böyle, çok akıllısın. Canım oğlum benim, akıllı torunum benim. <laughs> Peki Anandi, onunla gidebilirsin.
Çok eğlenceli olacak. Daha önce hiçbir ünlüyü yakından görmemiştim. Sen gördün mü Sughna abla?
Hayır, görmedim.
Neden yolun ortasında yürüyor böyle? Ya araba gelirse?
Bırak gelsin. Bu benim köyümün yolu. İstediğim gibi yürürüm.
Şuna baksana Sughna abla. Küstah bir boğa gibi yürüyor. <laughs> Yol ver de arabalar geçsin bari hadi.
Yeterince yer var zaten. Neden korkuyorsun?
Bırak şunu Anandi. Arkasında böyle korna çalınırsa hemen kenara kaçar zaten.
<laughs>
Ne yapıyorsun Jagdish?
Biliyor musun abla, uzun zaman tek ayak üstünde gidebiliyorum. Sen yapabilir misin?
Tek ayak mı? Tabii ki. Senden daha uzun giderim hatta.
Gerçekten mi? Yap o zaman. Bakalım kim kazanacak.
Tabii ki ben kazanacağım.
Ben de yapmak istiyorum.
Yarış değil. Sadece kimin daha çok gideceğine bakacağız.
Evet, biliyorum.
Eğer sen kazanırsan sana en güzelinden bir hikaye kitabı alırım. Ama eğer kaybedersen bütün coğrafya haritalarımı sen çizersin, tamam mı? Oldu mu?
Ben kazanırsam benimle birlikte ormana gelirsiniz. Pratap'ın buluşmak istediği yere, tamam mı?
Her türlü gelirim. Başlayalım mı?
Hadi.
Abla beni bekle.
Şimdi duramam, bu yarışı kazanmak istiyorum.
Jagdish!
Sughna abla.
Yolun ortasında ne işiniz var?
Jagdish! Abi gelir misin?
Neden yolda oynuyorsunuz? Çocuklar parklarda, bahçelerde oynamalı. Yol ortasında olmaz. Kaza geçirebilirsiniz.
Ben de öyle söylemiştim ama beni hiç dinlemedi bu.
Bak dostum. Neden bu akıllı kızı dinlemiyorsun ha? Konuşsana.
Siz Bay Abhishek değil misiniz?
Hmm. Abhishek.
Gerçekten Abhishek Bachchan mısınız? Gerçeği mi yani?
Gerçeği.
Yani film yapıyorsunuz öyle değil mi?
Hmm. Ben film yapımcısı değilim. Ama filmlerde oynuyorum.
Abla, gerçek Abhishek Bachchan'ım dedi, duydun mu?
Evet, o zaten. Görmüyor musun?
Sizi görmek için mabede gelecektik ama burada karşılaştık işte.
Düşündüğümden çok daha yakışıklıymışsınız.
Ben bütün filmlerinizi izledim. <laughs>
Evet, yeni filminiz Drone'a çok enteresan olmalı. Kötü adamları dövüyorsunuz orada. Uyu, öyle değil mi?
Hmm. Kötü şeyler yapan insanlar her zaman cezalandırılmalı.
Drona'yı mı oynuyorsunuz? Drona ne yapıyor?
Eğer size bütün hikayeyi anlatırsam sinemaya gidip izlemezsiniz. Bu da bizim için iyi olmaz. Bir filmi sinemada izlemek çok daha eğlenceli, değil mi?
Ama biz zaten izleyemeyiz.
Neden? Drona köyünüzde gösterilecek.
Babaannemiz izin vermez.
<laughs> Babaanneniz mi?
Evet, babaannemiz var bizim. Eğer o izin vermezse sinemaya gitmemiz imkansız.
Hmm. Şöyle yapalım. Babaannenize filmi izlemenizi benim rica ettiğimi söyleyin. Ayrıca sinemaya onu da getirmenizi istiyorum. O zaman filmi hep birlikte izleriz.
Sahi mi? Söz verir misiniz?
Size söz veriyorum. Artık gidebilir miyim?
Bir dakika, bir dakika. Lütfen, lütfen buraya yazın.
Neyi?
Adınızı.
Adımı mı?
İmzanızı.
Ha, imza istiyorsun.
E, evet ondan.
Adın ne senin?
Jagdish.
Küstüm.
Ne oldu?
Ona kendi adını söyledin ama ablamla benim adımı söylemedin.
Neden sen söylemiyorsun?
Benim adım Anandi.
Ben de Sughna. Ama ben kağıda istemiyorum. Avcuma yaz.
İsim, imza.
Evet.
Hı. Siz sınıf arkadaşı mısınız?
Hayır, ben okula gitmiyorum ama o beşinci sınıfta.
Sen neden okula gitmiyorsun?
Şey, çünkü ben evliyim.
Evli misin?
Evet, neden şaşırdınız ki? Doğru. O da evli, ben de evliyim.
Evet, ben onun kocasıyım. O da benim karım.
Kaç yaşındasınız?
Ben on beş yaşındayım.
Ben on üç.
Ben de on iki yaşındayım. Abla, adam bana bir tuhaf bakıyor. Gidelim artık. Siz bir yere gidecektiniz değil mi? Jagdish, hadi biz de gidelim. Bir şey diyebilir miyim? Siz çok iyi birisiniz. Köyümüze tekrar gelir misiniz?
Evet, gelmelisiniz.
Evet, bir kere daha gelin lütfen.
<laughs> Gidelim.
Hadi acele edin.
Ülkemiz büyük bir ilerleme kaydetti. Ama ne yazık ki bazı geleneklerden kurtulamadık. Hala bunlarla yaşıyoruz. Bu nasıl gelenek? Nasıl bir adet? Hem çok yanlış hem de utanç verici. Sizin için ve hepimiz için. Hadi buna bir dur diyelim. Çocuk evliliği büyük bir yanlıştır. Artık buna bir son verelim.
Kesariya Balamu avo.